Selam ben bugün arkadaşlar. Bu arada bu videoyu sonradan seslendiriyorum, söyleyeyim. İki tane kutu birden göstereceğim nasıl yapılacağını. MVP Launcher Box ve arkadaşlar neydi bir de Star Creator Launcher Box ve MVP Launcher Box. Bunların yapılması için herhangi bir adminin, YouTuber'ın, yani star YouTuber'ın veya bir developer'ın oyuna girmesi gerekiyor. Oyuna girdikten sonra siz ona, eğer join'i açıksa siz ona ışınlanıyorsunuz ve o yukarıdan galiba kutular dağıtıyor. Ve siz bunları toplayınca size egg diyorum. Size kutuyu ve şeyi veriyor. Badge'i veriyor. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. 2 dakika 32 saniyeymiş. Boş boş geziniyorum arkadaşlar. Admin ve şey yumurtasını arıyorum. Developer yumurtasını. Arkadaşlar. Şey, developer ve admin'i alırsam o ikisinin de videosu gelir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Çiu.
Çiu.
Bu sahnede de yapılması pek uygun olmadı ama bu sahnede yani şey yapmam. Neyse. Bay bay.